Merhabalar, bugün sizlerle birlikte havuçlu tarçınlı cevizli kek tarifine bakacağız. İlk olarak malzemelerimiz üç tane yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, ay bir buçuk bardak, böyle buçuk. Cevizimiz burada. Burada tarçınımız var. Tarçın. İki tane hamur kabartma tozu. Bir tane şekerli vanilin. Bir tane kap. Bir tane mikser. Havuç bu şekilde. İki buçuk bardağı unumuz burada. Ona göre gelin tarifimize başlayalım. İlk olarak burada yumurtalarımızı buraya kırıyoruz. Böyle. Bu birincisi. Bunu buraya koyuyoruz. İkincisini de kırdım. Bunu da böyle kırdım. Böyle içine gitti. Ben burada üçüncüsünü de kırıyorum. Evet, bunu böyle buraya koyuyorum. Daha sonra bunu böyle güzelce beyaz olana kadar karıştıracağız. İlk olarak ellerimizi yıkayalım. Ellerimi yıkadım. Gelin tarifimize devam edelim. Mikserimizi elimize aldık. Fişini de buraya taktık. Daha sonra bunu buradan tutarak bir moduna alıyoruz. Daha sonra çalıştırıyoruz. Bu kıvamda gelecek. Ama böyle köpürmemesi lazım. Böyle tutunca hemen gitmemesi lazım. Biraz daha karıştırmamız lazım katılaşana kadar.
Evet, şu kıvama getirdik. Şöyle bir kıvam. Çok güzel kıvama geldi. Şimdi birazcık şeker koyma zamanı. Şekerimizi alıyoruz.
Şekerle beraber çırpma.
Buraya ne?
Şekerle beraber çırpma. Neyse çırp biraz daha çırp.
Şekeri koyuyoruz. Daha sonra biraz daha çırpıyoruz. Şimdi sütümüzü alıyoruz. Buraya döküyoruz. Sıvı yağ, sıvı yağımızı da döküyoruz. Daha sonra bunları karıştırıyoruz. Dökülenleri hemen peçeteyle temizleyelim.
Şeker eriyene kadar çırpman lazım. Çırpacaksın.
Peçeteyle dökülen sütlerimizi hemen temizliyoruz. Şu şekilde.
Ne döktün?
Evet, daha sonra yine iyice karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi birazcık ses çıkıyor. Bu seslerin gidermesi önemli. Daha sonra un, kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğiz.
Bakıyoruz şimdi içindeki şekerler gitmiş mi? Çok az miktarda kalmış. Bunları da hemen karıştırıyoruz. Evet, bunu da işlemimizi bitirdik. Daha sonra un, kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğiz. İlk olarak burada kabartma tozlarımızı bunları koyacağız.
Karıştıracağız bunu. Bunu koy.
Daha sonra bunları koyduktan sonra
Bunun içine koyacağız.
evet, e, hamur kabartma tozumuzu unun içine koyacağız. Daha sonra undaki e, kabartma tozlarıyla birlikte buraya koyacağız. Daha sonra karıştıracağız. Evet, burada açıyoruz kabartma tozumuzu. Hemen döküyoruz bu şekilde. Buraya koyuyoruz. İkincisini de koyuyoruz. Bu şekilde. Koyduk. Şekerli vanilini de buraya koyuyoruz. Evet, kalanları da döktük. Daha sonra bunu da buraya koyuyoruz. Ve bunu burada karıştırıyoruz.
Şöyle tut.
Böyle tut.
Evet. Daha sonra bardaklaya bardaklaya içine koyacağız. Şöyle koyacağız. İsteyen bardakla da koyabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, şimdi burayı da karıştıracağız. Fakat elimizi bunu aldıktan sonra bunu hiç çalıştırmıyoruz. Böyle böyle karıştırıyoruz. Anneciğim, babanın telefonunu ister misin? Bayağı böyle katılaşması lazım. Katılaşması önemli çünkü daha fazla yumuşak olsun ve daha fazla tatlı olsun. Evet, böyle karıştırıyoruz. Bayağı bir katılaştı. Şimdi e, biraz daha çırpacağız. Daha sonra içine mikserle havuç, ceviz, tarçın ilave edeceğiz.
Tamam, makineyle çırp. Mikserle çırpacağız.
Şimdi mikserle çırpıyoruz. Şimdi yine de böyle döndüreceğiz.
İyice iyice.
İyicene böyle.
Çırp makineyle.
Şimdi çırpıyoruz.
Şöyle. Gel. Çırpıyor musun?
Evet. Şimdi çırptık. Biraz daha çırpacağız. Evet. Şimdi birazcık havuç, ceviz ve tarçın ilave edeceğiz. Tarçınımız burada.
Bir kaşık.
Buradan bir kaşık ekliyoruz. Şu şekilde.
Oh, çok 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 çok.
Böyle koyuyoruz bu şekilde.
Daha sonra bunu buraya koyuyoruz. Havucumuzu koyuyoruz.
Havuç mu ceviz mi?
Ay, cevizimizi koyuyoruz. Karıştırdım. Evet, şimdi de havucumuzu buraya ilave ediyoruz. Bu şekilde.
Elini koy ama. Böyle.
Elimle koyacağız. Anne gelsene benimle.
Tamam çırp.
Evet, şimdi çırpacağız. İlk olarak ellerimizi yıkayalım çünkü çok e, yağlandı. Sulandı biraz. Evet, geldik. Şimdi burayı nasıl karıştırıyoruz? İlk olarak böyle karıştırıyoruz. Daha sonra açarak karıştıracağız. Bu şekilde karıştırıyoruz. Şimdi çırpıyoruz. Evet, daha sonra bunu karıştırdıktan sonra bunun fişini buradan çekmiyoruz. Çünkü böyle bir kere daha karıştıracağız. Bu şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra buradan fişini çıkarıyoruz. Dikkatlice e, oraya doğru, yani mutfağımıza, musluğa doğru götürüyoruz. Daha sonra bir kap getiriyoruz. Bu şekilde
Kek kalıbı.
kek kalıbımızı getiriyoruz. Elimize kaşık alarak buralara yaydıra yaydıra döküyoruz. Ortaya getirmiyoruz. Çünkü eğer ortaya getirirsek aşağıya dökülebilir. Büyük bir risk.
Sen yardım.
Annemden yardım alıyorum.
Evet. Bu şekilde döktükten sonra fırınımızı ayarlıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza bu değerli kekimizi götürüyoruz. Bu şekilde götürüyoruz. Daha sonra buradan fırınımızı açıyoruz. İçine kekimizi koyuyoruz. Ve evet, kekimiz yarım saat, yarım saat kırk beş dakika gibi servise hazır olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.